Sizce de bu kadar yumuşak bir poğaçanın sırrı sadece mayada mı saklı? İşte o gizli dokunuş. Bu tarifin tüm detayları, lezzet ipuçları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle pamuk gibi yumuşacık, fırından çıkar çıkmaz sofraların yıldızı olacak şahane bir nişastalı poğaça hazırlıyoruz. Hamuru için öncelikle yoğurma kabımıza 1-5 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya, birer su bardağı ılık süt ve suyumuzu alıyoruz. Mayanın o sihirli kabarıklığı için ılık süt ve su adeta bir yaşam suyu gibi. Optimum sıcaklıkta mayanın enzimleri en iyi şekilde çalışır ve hamurunuz pamuk gibi bir yapıya kavuşur. Spatula ile şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıp ardından bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Kullanacağınız çay bardağı ölçüsünün 125 ml olduğunu hatırlatmak isterim. Şimdi sıra geldi poğaçamızın o eşsiz dokusunun sırrına. Bir su bardağı mısır nişastası veya dilerseniz buğday nişastası ekleyebilirsiniz. İşte bu poğaçaya o eşsiz pamuksu dokuyu veren gizli kahraman. Nişasta, unla birlikte kullanıldığında, nişasta hamurun elastikiyetini artırır, gluten ağını bir miktar dengeleyerek daha yumuşak bir yapı oluşturur ve poğaçanın uzun süre taze kalmasına yardımcı olur. Son olarak bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyip karışımı hızlıca çırpıyoruz. Unumuzu azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemeye başlıyoruz. Ben bu tarif için toplamda 4-5 su bardağına yakın un kullandım ancak ununuzun kalitesine göre bu miktar değişebilir. Hamurunuz orta yumuşaklıkta, ele yapışmayan bir kıvamda olmalı. Hamurumuz hazır olduğunda üzerini streç filmle kapatıp ortam sıcaklığına göre yaklaşık 1 saat mayalandırıyoruz. Dilerseniz fırınınızı 50 dereceye ayarlayarak da mayalama süresini kısaltabilirsiniz. Mayalanan hamurumuzun havasını nazikçe alıp toparladıktan sonra tezgah üzerinde yuvarlayarak kesme aparatı ile önce iki eşit parçaya, sonra her bir parçayı 7'ye bölerek toplamda 14 adet beze elde ediyoruz. Bezelerimizin üzerini kapatıp 5 dakika dinlendirdikten sonra şekil vermeye geçiyoruz. Çay tabağından biraz daha büyük açtığımız hamurların ortasına beyaz peynir harcımızı yerleştirip kapatıyoruz. İç harcını dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Şekil verdiğimiz poğaçalarımızı yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz ve tepsi mayası için üzeri kapalı bir şekilde en az 15 dakika daha bekletiyoruz. Bu ikinci mayalama aşaması, poğaçalarınızın fırında daha da kabarmasını ve o arzu edilen hafif dokuyu kazanmasını sağlar. Tepsi mayası tamamlandıktan sonra, üzerleri için özel karışımımızı hazırlıyoruz. Bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım çay kaşığı üzüm pekmezi ekleyip çırpıyoruz.
Yumurta sarısı karışımına eklediğimiz pekmez, sadece rengi derinleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda pişerken Maillard reaksiyonunu hızlandırarak, poğaçanızın üzerinin nar gibi kızarmasını ve o iştah açıcı parlaklığı kazanmasını sağlıyor. Bu karışımı hamurun mayasını söndürmeden, fırça yardımıyla nazikçe poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 190 derece alt üst ayar fansız fırında, altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Lezzet pusulası olarak her tarifimizde olduğu gibi sağlığınızı da önemsiyoruz. Bu nişastalı poğaça, karbonhidrat ve kalori açısından zengin bir lezzet. Özellikle diyabet hastaları, kan şekerini hızlıca yükseltebileceği için porsiyon kontrolüne çok dikkat etmeli. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar için bu tarif, buğday unu ve buğday nişastası eğer kullanıldıysa içerdiği için uygun değildir. Eğer laktoz intoleransınız varsa, süt ve peynir yerine bitkisel süt ve laktozsuz peynir alternatiflerini düşünebilirsiniz. Yüksek tansiyonu olanlar ise peynir seçiminde az tuzlu olanları tercih etmeli ve tuz tüketimini dengelemeli. Unutmayın, dengeli beslenme her zaman önceliğimizdir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta bilimin ve lezzetin izini sürmeye devam edin. Bir sonraki pusula durağımızda görüşmek üzere, afiyetle kalın.